Hollanda milli futbol takımı birçok kişinin aklında turuncu formayla canlanıyor. Aynı şekilde Hollanda Kral Günü kutlamaları da turuncu renkler içerisinde yapılıyor. Peki Hollanda ve turuncunun bağı nereden geliyor? Resmi bayrağı kırmızı, beyaz ve mavi renklerden oluşan Hollanda'nın adı neden portakallar olarak anılıyor? Hiç merak ettiniz mi? İşin aslı Hollanda Kraliyet ailesine dayanıyor. Hollanda Kraliyet ailesinin turuncu rengi kullanmasıyla başlıyor durum. William the Silent olarak bilinen William of Orange'a dayanan turuncu renk kullanımı özellikle milli kutlamalarda öne çıkıyor. Hollanda'nın meyve olan portakalla çok bir bağı olmasa da orange kelimesi İngilizce'de hem portakal hem de turuncu rengi taşıdığından portakallar olarak anılabiliyor. Küçük yüz ölçümüne rağmen birçok tarım ürününün yetiştirildiği Hollanda'da portakal doğal şartlarda yetiştirilmiyor. Hollanda bayrağı 16. yüzyılın içerisinde ikinci yarısında özellikle 1. William tarafından hazırlanmıştı. Bayrağın ilk ismi Prinsevlag'tır. Bu prensin bayrağı anlamına geliyordu. O zamanların lideri Prince William of the Orange tarafından dizayn edilen bayrak ilk başta kırmızı renk yerine turuncu olarak kullanıldı. Daha sonra 17. yüzyıl içerisinde ortalarında turuncu renk kırmızı olarak değiştirildi. Bu kısa videomuzda Hollanda'da neden portakallar denildiğini açıklamaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.